O da insandır. Aralarımızda bir şeyler geçmiştir. Onun için biz de aynı şey köprüden geçeceğiz. Aynı şeyden haklarımızı helal edin, helallaştırılır. Tabii ben helal etmem. Sen de yarın da aynı şeyi düşüneceksin. Bugün helal etmezsen <laughs> yarın sana da helal etmeyeceğim derler. Evet, etme bulma dünyası bu. Onun için vazgeçtim. Efendim bana yo, hepsinden vazgeçtim. Hakkımı helal ettim. Helal olsun diyeceksiniz. Ve tabii samimi olarak, evet dikkat edin, samimi olarak diyorum. Evet, 40 tane Müslüman bu adam iyidir filan dese samimi olarak ama yani adamın üçkağıtçı olduğunu biliyor, inkarcı değil ama haram işlediğini biliyor ama orada laf olsun bel gelsin diye iyi bilirim filan öyle değil. Hakikaten adam bir kötülüğünü görmemiş. Görmemiş, bilmiyor. İyi bilirim. Müslümanları iyi bilmek kardeşimiz zaten böyle 40 tane Müslüman samimi olarak iyi adamdır dese, Peygamberimiz hadisi var. O adam iyilerden sayılır diyor Peygamberimiz. Onun için biz de aynı şeyden geçeceğiz. Cenazelere gidiniz. Evet, cenazelere gidiniz. Uhud dağı kadar sevap alacaksınız. Ayrıca böyle adamın hiç kötülüğünü görmemişsin. Müslümanlar hüsnü zannetmekle yükümlüdürler. Müminlere kötü denmez. Kötü denmez. Hatalarını düzeltiriz. Düzeltiriz. Ama kötü denmez müminlere. Ve müminlere hakkında kalbimizde kin, nefret besleyemeyiz. Kur'an-ı Kerim'de la tec'al fi kulubina gıllen lillezine ayet celile, bu söylediğim ayet celile, kalbimizde hiçbir mümine karşı gıllı, giş, haset, fesat, kin, nefret bırakma ya Rabbi. Böyle diyeceğiz. Allah böyle istiyor. Mümin insandır. Hatalar olabilir. Kin beslemeyeceğiz. 3 günlük dargınlık 3 günlük. Ondan fazla dargınlık yok. Ondan tabii canım alacağınız 100 lirayı almayın demiyorum. Bakın dikkat edin. Dedikodu yapmış, şu yapmış, bu yapmış, aleyhinde konuşmuş şöyle. Helal olsun diyeceksen Allah affedeni affeder. Çok bundan memnun olur. Yani hepimizin hatası var. Aynı durumlarda düşeceğiz. Ben affetmeyeceğim dersen yarın da sen aynı şekilde olur mu? Arkana biri gelir, ben affetmeyeceğim diyebilir. Onun için evet, hüsnü zan dinde asıldır. Böyle hiç bilmediğimiz kimse hakkında iyidir deriz. Biliyoruz, affettim, helal ettim diyoruz. Aman hepsi geçerli. Böyle hiç kötülüğünü görmemiş, bilmiyor. Müslüman, namazını kılıyoruz. 40 tane samimi olarak iyi adamdır deseler diyor Peygamberimiz. 40 Müslüman İyi biliyor hakikaten yani. Evet, laf olsun, laf olsun diye söylemiyor. Allah bu müminlerin dediğini yazın der meleklere diye. Yani onun için cenaze namazına gidiniz ve müminler hakkında iyi hüsnü zanda bulununuz, haklarınızı helal ediniz. Tabi Uhud dağı kadar da sevap alacaksınız. Tabi onu bir de gömmeye, defne işiniz yani zamanınız müsaitse kadarsanız daha çok sevap alacaksınız. Çünkü bugün sen bunu yaparsan yarın da sana da böyle <laughs> gelenler olur. Yani bunu ihmal etmememiz lazım. Evet öyle diyor güzel peygamberimiz. Küçük büyük erkek kadın evet dört tekbirle cenaze namazını kılın. Bu kimse mümin olmak kaydıyla müminlerin kardeşidir. Kardeşidir ve gecede gündüzde kerahat vaktinde cenaze namazı kılınabilir.